Kaldır, kaldır, kaldır. Çekime başlayın. Kaldır. Üzümler bu şekilde gidiyor. Yani şu anda yapacağımız iş tarladan gelen üzümleri suyunu alacağız. Üzümün suyunu alacağız. Bir sonra bunlar bu çuvallar. İstersen şeye içeri geç. Tamam, maske ver. Arabada işte kitabın arasında maske var. Hadi Turan Bey. Maskeyi tak. Evet. İçeride bardak geliyor. Şu an burada gelen üzüm kilizi içeride bırakıyorlar. Biraz çıkabilir. Normalde biraz daha çok. Tamam mı? Ha, bir de bu
Kaynatlardan sonra
Kapat, kapat. Tamam, tamam. Kapandı, kapandı bırak.
Buraya gel, buraya.
Gel oradan tut. Şu an
Abi elini çeksin. Elini çeksin.
Yapmak isteyen, üzümünü bize vermek isteyen çiftçilerimize de üzümünü satın alıyoruz ve buradan pekmez yapıyoruz. Yaklaşık ortalama günlük 2 ile 3 ton arası kapasitem vardır. Bu vesileyle ortalama bu bölgemizde bulunan yaş üzümün ömrü yaklaşık 1 ay 40 gün üzerinde varsayılar düşünüldüğünde ortalama 100 ton üzerinde pekmez üretiyoruz. Bu vesileyle de çiftçilerimizin üzümlerinin daha mağdur olmaması için de çok güzel bir şekilde devletimizin de hibe destek alaraktan eksik olan makinelerimizi de tamamlayaraktan pekmezi üretmiş oluyoruz efendim. Aşağı yukarı toplam fiyatı olduğu zaman da 20 liraya satıyoruz. Daha sonra da parakende olduğu zaman da 30 liraya kadar yükseltiyoruz yani. Buraya getirerek gerek satın alma kanalıyla, marifetiyle, gerek de kiralama marifetiyle çiftçilerimize bu şekilde bu tesisimizi kullanaraktan üzüm pekmezi üretiyoruz. Bu vesileyle ortalama bu tesiste, görmüş olduğunuz bu tesiste ortalama günlük 20 ton yaş üzüm gelerek işleme giriyor.
Üzümün her aşaması insanlığa fayda sağlıyor dedik. Şu anda da üzümden bekmez yapılıyor. Şimdi bekmez kalite olarak iyi bir ürün. Ondan sonra şöyle bir şey söyleyeyim. Bölgemiz için ciddi öneme sahip bekmez. Bekmez insan vücudunda ihtiyaç duyulan kalsiyum, potasyum, magnezyum ve demir ihtiyacını bekmezden alıyoruz. Bu sene üzüm para etmedi. Etmemesiyle beraber çiftçi yoğunluklu olarak bekmez yapımına döndü. Daha önceden yaş olarak ve kuru olarak satılan üzüm bu sene çoğunluklu olarak bekmez yapıldı. Bunun sebebi üzüm para etmedi. Etmediğinden dolayı alternatif olarak bekmez yapıldı. Bekmez en çok nerelerde pazarlanıyor? Soğuk iklimler bölgelerde daha çok tüketiliyor. Mesela nerede tüketiliyor? Doğu Anadolu bölgesinde, Rusya'ya kadar ihracat yaptığımız bilinmekte. Özellikle kan oranını arttırma yönünde bekmezin iyi olduğunu bilim adamları söylüyor. Bekmez ilimiz için önemli yere sahiptir pazar konusunda. Satışımız 20 ile 30 arasında, yani 20 TL ile 30 arasında piyasaya girmektedir.
Yavaş bir dakika ben kapatacağım.
Antibiyotik, kilis pekmezi. Milletin karşısı. Herkesin bir
Altını sil.